Bayram sonrası artan öğün sayılarımızla birlikte sindirim problemleri yaşamaktayız. Bu sindirim problemlerinin önüne geçebilmek için yemek yeme süremizi uzatmalı, yiyecekleri fazla çiğnemeli, öğünler arasındaki yeme süresini arttırmalıyız. Bayramda yaptığımız bir diğer yanlış, ikram edilen tatlı, şeker, hamur işli tatlıların gereğinden fazla tüketimi. Tükettiğimiz bu yiyecekler kan şekeri seviyemizi artırarak devamında çeşitli rahatsızlıklara sebebiyet vermekte. Bu kan şekeri seviyesini artırmamak adına gıdaları şekerli, hamurlu gıdaların yerine sütlü tatlıları tercih etmeli, şerbetli içecekler yerine şekersiz ve ayran gibi içecekleri tercih etmeye özen göstermeliyiz. Ee, Ramazan'la birlikte azalan su ve sıvı tüketimini telafi etmek için bayramdan sonra günlük su tüketimini en az iki iki buçuk litrelere kadar çıkarmamız gerekir. Bazen insanlar çay kahve tüketimiyle bunu gidermeye çalışırlar. Ancak çay ve kahve tüketimi su tüketimi yerine geçmez. Çay ve kahve tüketmeyin demiyoruz. Çay ve kahve tüketimi miktarına dikkat etmemiz gerekir. Ramazan'da gece sahur alışkanlığı ediniyoruz. Bu gece yeme alışkanlıklarının devam etmesi ileriye dönük kronik rahatsızlıklara sebebiyet verebilir. Bunun önüne geçebilmek için akşam öğünlerini atlamamalı, akşam öğünlerinin yeterli ve dengeli olmasına özen göstermeliyiz. Ramazan'da enerji harcamada güçlük çektiğimiz için fiziksel aktivite seviyemiz azalmakta. Bayram bunu düzeltebilmek için iyi bir başlangıç. Bayramda gideceğimiz misafirliklere yürüyerek gitmek, asansör yerine merdivenleri kullanmayı tercih etmek fiziksel aktiviteyi arttırmak için iyi bir başlangıç olabilir. Şu ana kadar bahsettiklerim sağlıklı bireyler için geçerliydi. Diyabet, kalp rahatsızlığı, tansiyon rahatsızlığı gibi olan kronik hastalıklı kişiler Ramazan boyunca devam ettirdikleri özel beslenme alışkanlıklarını bayram ve sonrasında da devam ettirmeli. Beslenme ile ilgili doğru bilgileri doktor ve diyetisyenden almaya özen göstermelidirler.